Nar. Gile.
Saksılık.
Nar. Gi.
Sa.
Nar.
Za.
Nar. Nar.
Saz.
Nar. R.
Zır.
Zır zır nasıl oluyormuş piç?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Delolar T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neydi lan oyun ismi?
Anla bakalım çekiyoruz.
Anla bakalım çekiyoruz. üç turdan oluşuyor. Her tur iki dakika sürecek. Kelimelerimiz var. Kulaklıktan müzik gelecek. Cezamızda kadın rolüne gireceğiz. İşte makyaj yapılacak. Mezdeke oynayacak iki dakika. Ceza olarak kaybeden takım. Bu kadar basit bir oyun.
Hadi oyunuma geçelim.
Çok da zorlaştırmaya gerek yok.
<laughs>
Nargile. Nargile.
Nargile.
Bir.
Akvaryum. Akvaryum.
Hop kapıya şimdi.
Akvaryum.
Buna mı? Tuzluk. Tuzluk.
Üzüm.
Tuzluk mızrak. <laughs> Tuzluk. Tuzluk.
Geç şimdi kanka, elini göster.
Ketçap. Ketçap.
Ketçap.
Çekmece. Çekmece.
Çekmece.
Tütün. Tütün.
Ütü.
Tütün. Tütün, tütün.
<laughs>
Tütün.
Ne diyorum?
Tütün, tütün. Tütün. Mandalina. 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 Mandalina.
Mandalina.
Hangisini anlatamadım? Ketçap mı? Tütün. Tütün.
Tütün.
Altı. Kim ne kaldı? Tuzluk. Tuzluk. Tuzluk.
Sucuk.
Tuzluk.
Tu. Bunu duydum.
Duydun mu? iki, üç.
Perde. Perde.
P Ç.
Per.
P.
R.
L.
R.
Peçetelik.
Perde.
P.
Kla. Yok. Klavye.
K.
Klavye.
iki yüz oldu değil mi?
Klavye.
Klavye.
Yes. Bir. Baca. Baca. Ba. Ba.
Ba.
Ca.
Ca.
Evet. iki oldu. Kremit. Kremit.
Kalemlik.
Yok. Krem. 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 Krem.
Izdırap.
Krem. Ka kablo. Kablo.
Pas pas yok.
Avize. A.
A.
V. V.
Avize.
Evet, üç oldu. Tablo. Kap. Kap.
Lap.
Kab.
Lap.
Kab. B, B, kabla.
A.
Kablo.
Masa.
Kablo. Kablo. Kap.
M.
Kremit.
Kemik.
Kremit. Kremit.
Klemik.
Krem.
Kalem.
Krem. Krem. Krem.
Kap.
Krem.
Krap. Kramp. Kramp. K.
R, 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 R,
K. L. Lale.
R. Allah kahretsin. Başladı.
Bi. Bo. Ron.
Mikrofon.
Bi. Bo. Ron.
Ben anlamıyorum.
Bi. Bo. Ron. Çay. Danlık.
Çanta.
Çay. Danlık. Çay. Çay.
Aa, vallahi.
Da. Ma. Ca. Na.
Ne sormuş bunlar böyle uzun amına koyayım ya.
Klavye.
Deve.
Klavye.
Klavye.
Bir.
Oğlum bunun kısa şey P T'yi yazsaydınız ya. Bunu nasıl okuyayım ben amına koyayım?
Ya kanka onu okumama için onu yazdık.
Oyuncak.
Oyuncak.
Bal.
Bar.
Bal.
Bat.
Bal.
Bar.
Bal. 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 E. L. L. L.
Bar.
B. Bal.
Bar.
Bal. Bal. L. L.
Durdursana.
Bal.
L. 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 L.
Dur dur. beş saniye şey yap, bir şey yaparız. Durdurduk zaten de.
Ne oldu ki?
M- müziğin şeyi düştü, ritmi düştü fark ettim.
E, başa mı alıyor?
Başladı.
Bal.
Bar.
Bal.
Bant.
Bal.
Pat.
Ananın amı.
Çat, kat, yat, yarrak, kürek amına koyayım. Ne amına koydum ya? Geç amına koyayım, bilmiyorum işte.
Bi. Bo. Ron.
Mikroskop.
Ananın amı.
Ne oğlum bu?
Kalorifer.
Telefon.
Kalorifer.
He?
Petek, petek amına koyayım.
Kanka biraz hecele amına koyayım, anlamıyorum.
K. Li. Ro. Fer.
Kalorifer.
Okey. O. Oyuncak. Bunu bildik mi lan biz? Oyuncağı bildik mi?
Oyuncak. Mal, onu bildim amına koyayım. <laughs> Bal. Mal.
Sensin mal da bal bal.
Bal.
Okey, dört.
Aa bal. <laughs>
Çaydanlık.
Sandal.
Bitti.
Bitti.
Bak sizi sikerim. Çaydanlık iki kelimeden oluşan bir şey.
Çaydanlık.
Nasıl iki kelime?
Çaydan.
Çaydanlık.
Ayrı mı yazılıyor kanka o? Çaydanlık.
Ütü masası da ayrı yazılmıyor Yasin.
Nasıl ayrı yazılmıyor oğlum? Ha başlatmayacağım mı?
Kudret hadi Kudret.
Kudo.
Bırak şimdi manitaları atma.
Bir, iki, üç. Mas ke.
Kanka buraya döner misin? Bak burada bir şey yapıyor.
Tamam buraya bir dakika.
Papatya.
Mas. Mas. Ke.
Paspasya.
Maske.
Pa maske.
Aynen. Mikrofon.
Mikrofon. Yekten sesi geldi. Fonu geldi.
Bat. Battaniye. Battaniye.
Sandalye.
Battaniye.
Battaniye.
Direksiyon.
Mik mikroskop mu?
Direksiyon.
Direksiyon
Direksiyon. <laughs> Söyleyemiyorum ki dilimle. Çamaşırlık. Ça.
Çok var mı?
Pa.
Ça.
Ça.
Ma.
Pa.
Ma.
Ba.
Ma.
Ba. Ba.
Ça. Ma. Ma.
Pas pas.
Televizyon. Televizyon.
T.
T.
T. L.
Televizyon.
Televizyon.
Muhabbet. Muhabbet.
M muhabbet.
Beş oldu tamam. Daha devam etmeye gerek yok.
Devam et, devam et.
Direksiyon söyleyemiyorum. Çamaşırlık.
Kebapçı.
Çamaşırlık.
Terlik.
Ça.
Kaşar.
Ça.
Ça, çe, çe, çekirdek.
Ça. Ç. Ça. Ça. Ma.
Çanta.
Çamaşırlık.
Paspaslık.
Çamaşırlık. Direksiyon söyleyeceğim onu.
Ç, ç, çataklık.
Dir.
Bataklık.
Direksiyon.
Kondüksiyon.
Direksiyon. Di.
otuz saniye başladı.
Bu kelemun.
Lamur.
Bu kelemun. Cumhuriyet. Cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bilgisayar masası. Bilgisayar. Bilgisayar.
Makine.
Bilgisayar.
Makine.
Bilgisayar.
Bilgisayar.
Hı hı. Bilgisayar birinci kelime. İkinciyi söylüyorum. Masası. Masası.
Masası.
Direksiyon. Direksiyon. Direksiyon.
Laptop.
Direksiyon. Di.
Bir şey top da anlayamıyorum.
Direksiyon. Su, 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 su. <laughs> Su, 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 su.
Geç geç. Q.
Su, su.
Q. Q Q Q.
<laughs> Su, su. Su.
Ne diyorsun amına koyacağım şimdi?
Su.
Q.
Su. Kapitülasyon. Kapitülasyon. Kapitülasyon.
Ben ne hiç yok.
Kapitülasyon.
Kapülasyon.
Kapitülasyon.
Kapi.
Kapi.
Lasyon.
Kapi. Tü. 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 Kapi. Tü.
Kapi.
Tü.
Sı.
Tü.
Tü.
Kapitü.
Kapıtı.
Lasyon.
Kapitülasyon.
İki.
Saniye.
Pi. Si. Şik. Pi. Si. Şik.
Ne diyorsun lan?
Pi. Si. Şik.
Hecele hecele.
Radyatör. Radyatör.
Gardırop.
Radyatör.
Gladyatör.
Radyatör. Radyatör. Benziyor. Radyatör.
Şövalye.
Radyatör.
Gladyatör.
Yaram kafası.
Biraz, biraz daha.
Direksiyon. Direksiyon.
Hiç yok kanka.
Su. Su.
Tü.
Su.
Tü.
Su. <laughs> O değilse değiştir işte da. Su diyor, üç kere tü diyor amına koyayım ya.
Köyü kaç kere söyledin?
Su, su.
Tü.
Su.
Su.
<laughs> Su. Şişesi. Şişesi. Su şişesi.
Sulak.
Su şişesi.
Su birikintisi.
Su şişesi. Şişe. Şişe.
Su.
Şişesi. Şi, şi, şi.
Ki.
Şi, şi. Şi.
Su.
Şişesi.
Ki.
on saniye var kanka.
Su şişesi.
Su çiçeği.
Su şişesi.
Su şişesi.
üç.
Evet, bitti.
Bitti mi?
Dene, dene.
beş saniye vardı.
Beş.
üç saniye, üç saniye var.
üç saniye ne yarrağımı mı bileceğiz amına koyayım? Neydi oğlum su?
Ya su şişesi bir çakacağım, su diyorum, tü diyor. Beş kere su diyorum, beş kere tü diyor. Lan değilse o değildir zaten. Geri zekalı mısın amına koyayım?
Köyü gene var ya, arka arkaya kaç kere söyledik.
Çeşap diye yazmışsınız amına koyayım.
Hadi başla. Bir.
Bir, iki, üç. Diş. Diş.
Y- yakışıklı.
Diş.
Y- yıl.
Diş.
Yıl.
Diş.
Yılışık.
Diş.
Yılışık.
Diş.
Yılsık.
Di. Di.
Y- Yıldızlı.
Diş. Geçiyorum. Portakal.
O
Portakal. Por, portakal.
Poterel. Portakal.
Suyu.
Portakal suyu.
Evet. Mustafa.
Muhasafa, muhafaza.
Mus, mus, Mustafa.
Muz.
Mustafa.
Mustafa.
İki kelimesi. Kemal.
Mustafa Kemal.
Benim çok kolay.
Nargile. Nargile.
Gelsin. Telefonu düzgün.
Nargile.
Onu göremez o kadar kadar.
Tamam söyle.
Nargile.
Mu muhaf
Nar, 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 nar,
Saç. Sal. Salça. Van.
elbise.
Eldiven.
Elbise.
Elbise.
Dolabı.
Elbise.
Dolabı.
Çorabı.
Dolabı.
Dolabı. Elbise dolabı.
Elbise dolabı. Yani değil mi?
Üç
Ben duracağım ki.
Üç.
mal üç tane bildin.
Siz demiş bildiniz. Doğru. Çek, yat. Çek, yat.
Ya
Çek, yat.
Lenes.
Çek, çek, yat.
Kerkenes.
Çek, çek, yat. Halı sağ.
Çıta.
Halı sağ.
Alçı.
Halı sağ.
Karı.
Halı saha.
Kılçık.
Halı saha. Nargile.
Hadi şarkıya dikkat edin. Bitmek üzere.
Bir.
Durduruyorum.
Dur dur aynen. Yapalım.
Şarkıyı şey yapın.
Şarkı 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 bitmek üzere ya.
Ne? Ha.
Onu geri sararım ben.
Tam sar oraya yeter orası.
Tam oralar açtım.
Bir, iki, üç.
Nargile.
S saksılık.
Nar. Gi.
Sa.
Nar.
Za.
Nar. Nar.
Saz.
Nar. R.
Zır.
Nar.
Sar.
Nar.
Az.
Ne. N.
Z.
N. Ne.
E.
Ne.
L.
Ne. Ne.
L. L.
Ne. Ne. Nargile. Nargile. Nargile.
Karnıyarık.
Nar. Gi. Le.
Kardelen.
Nar. Gi. Le.
Kardele.
Çek yat. Değiştirdim.
Bitti.
Çek.
K.
Evet. Hep gene beraber kaldı. Bir, iki, üç başladı.
Deli. Mine. Deli. Deli.
T.
Deli.
T.
D. D. D.
D.
Li.
D.
Deli.
Deli.
Deli. Mine.
Deli mine.
Mine.
Mine. Deli mine.
D. R. La.
He?
D. Lo. La.
D.
R.
Devamı.
D. R. D. D.
Serena.
D.
D.
R.
D R.
La. La.
Dele.
La. La.
Dele.
La.
La. Delolar.
T V.
T V.
Sokak. Sokak.
Doğan.
Sokak.
Korkak.
Sokak.
Sokak. Sokak.
Çocuğu.
Sokak çocuğu.
Direk. Direk.
İğrenç.
Direk.
Tren.
Di. Di. Di.
T.
Di.
C.
Di.
C.
Di.
I.
Di. Di.
B.
Di la.
B.
E ben
A, B, C, E, D, F, G, S.
D. D.
L.
D. D.
L.
D.
T.
D.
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 Direk.
Deliler.
Hayır. Direk.
Deli.
B. I. Jim.
Bir isim.
B. I. Jim.
Bitirim.
B. I. Jim.
B.
D.
T.
Jim.
Rim.
Jim.
Rim.
Jim. Jim.
Kim? Bitir kim?
Hayır. <laughs> Hoş olma.
Bitirdim.
Biti.
Bitim.
Direk.
Kireç.
Direk.
Kireç.
Direk.
Kel.
Direk amına kodum direk.
Kel.
Direk direk.
T.
E benim amına kudret.
P. S.
D D D D.
Bak A F B sayıyorum, baş harfi söyle. A, B, C, E, D, F, G.
D D.
D.
He.
D tamam.
Direk.
D.
Amına kodum değil mi sana teker teker?
Tamam D.
Direk.
Yok kanka.
Kaç dakika oldu lan?
otuz saniye var.
Direk.
Deli.
Direk.
Deli.
Direk.
Delirdim.
Di direk.
Deliriyorum. Çıldırdım.
Di
Çıldırıyorum bebeğim. <laughs> Öldü amına koyayım.
Herkes evladım, herkes.
direk direk. Direk.
Direk.
D.
Rek.
D'yi ben biliyorum değil mi? Tamam devamını söyle.
Rek.
H C C söyle. D.
Gör mü?
Ne?
Götüne girsin o direk. <laughs>
Direkt mi? Vay ananı sikeyim ya. Ulan
Ya dedim bak gördün mü olmayınca olmuyor moruk. Direği var ya.
Ya dört tane bildim beş kelime için. Daha ne bileyim ben amına koyayım.
Ulan delolar T V bilmez ama ağzına sıçarım seni.
Dört.
Ah ben kelimelere bak.
Bekle kanka.
<laughs> Sen bu bunlara söyleyemez ki.
Baş, başla.
Bir, iki, üç.
Muha, muayenehane. Muhaynane.
Muk.
Muhaynane.
Mukavva. Mukarebe.
Muhaynane.
Mukarebe.
Fev, kal, Fevkalbeser.
Muk.
Fev, fevkalbeser.
<laughs> Hiç bilemem sizde.
Hece hece söyle.
Kelos, kelostrofobi.
Muk.
Kelostrofobi. Kel, K olarak.
Klostrofobi. E, o klost olarak.
Kel, kel,
Klostrofobi.
çok fazla şey yapmışız. Hepsi yap, hepsini yabancı yapmışız.
Ya onların hepsi şeyde var. Klostrofobi Türkçe bir şey var.
Hani burada bir tane doğru düzgün kelime?
Hastalık.
Muayene.
Var muayene onun muayene.
Muayenehane. Muhaynane. Ben söylemiyorum bunu. Muhaynane.
<laughs>
Mu müzayede.
<laughs>
İyi tahmin ediyorsun ha.
Muhaynane. Hane.
Hane.
Yes. İkinci kelimesi bu. İki kelime, iki, ikinci kelimesi. Mu, mu, mu.
Mu.
Ay, mu, ay,
Mu. Muhak.
mu, ha, ay, mu, mu, ay, mu, ay.
Ak. Muhak. Muay.
Ene.
He.
<laughs> Şişman.
Şişman.
Yes, bir bildin. Doktor. Doktorculuk.
Dok.
Doktorculuk. Doktor.
Dok.
Doktor.
Tor. Doktor.
Culuk. Culuk. Doktorculuk.
Kuluk.
<laughs> Doktorculuk.
Culuk.
Doktor.
Doktorculuk.
Yes. İki. <laughs> Elbiselik. Kulaklık. Kulaklık.
Ku.
Like.
Ku.
Like.
Kulak.
Kulaklık.
Kulaklık.
Çı.
Cık. Kulakçık.
Aynen. <laughs>
Seyrettin kendine yabancı geliyor şu an. Ne diyorum ben amına koyayım?
Diş. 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 Diş diş.
D.
Evet, diş. Diş teli.
D I Ş diş.
Aynen teli. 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 Tel tel. Diş teli. Diş teli. Diş.
A B C D.
Bittin olacak ya.
Ondan sonra.
<laughs>
Şey mi?
Kanka.
Hiç bilemedin kanka.
Hiç bilemedik kanka.
Siktir.
<laughs>
Hiç mi bilemedim? Bakayım.
Kanka hepsini yabancı. Hepsini Google'dan bulmuşlar.
Yo muayenehane normal.
Klostrofobiyle muayenehane normal olur.
Klostrofobi normal, bir de muayenehane normal. Ötekileri Google'dan.
Oğlum diş ne alaka?
Oğlum öyle sallıyoruz. Evet, hepsini salladı. Orada hiçbir şey yazmıyor ki oğlum. Kulak, kulak, ben bak.
Kulaklık yok mu? Kulaklık var mı?
Doktorculuğu bildim, doktorculuk bunlar yerden dedim ama.
Oğlum bak. Baktım bilemiyor. Dalgaya vurdu tamam mı? Tam dedim şarkı bitti amına koyayım.
Sen de sevilen değil mi biliyorsun diyor.
Yata girdi.
Ne koyan bu çocuk ya?
<laughs> Ne yapabilirim? Çok fazla bir de dilim dönmediği şeyler.
İyi bak çocuk. Benim, benim iki katı var.
Eceleyemiyorum da.
Dedim hatta.
Gelelim cezalara.
Ben ne yapayım ama?
Evet arkadaşlar, cezalara geldik. <laughs> Şimdi Yasin'e bir makyaj videosu çekeceğiz.
Taş kağıt makas.
Sonra da oynamaya devam ki.
Taş kağıt makas.
Ama yap, yap işte be oğlum. Üç mü bir tek mi?
Tek mi çift? Tek. Taş kağıt makas.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Yani
Ya yine sen kaybettin kanka.
Bir tekrar şey taş yapacağım yok.
Oğlum bu nasıl sürülüyor ben bilmiyorum ki ama.
Nasıl nasıl?
Nasıl süreceğiz sen onu?
Şu olan yere ondan sonra.
Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Bu ten rengi de aynı ki. Bu hiç belli olmuyor amına koyayım.
Olur oğlum, fazla süreceğim.
Fazla mı sıçacağım?
Taşırma. <laughs> Ben taşırma da.
Üstünden yok amına koyayım.
<laughs> Güzel olur.
Üstünden yok dur.
böyle yap bakayım Yasin.
Heh öyle yap heh. Heh öyle yap öyle yap. Oğlum öyle yapsana salak mısın sen?
Yasin eşek dudaklı amına koyayım.
Böyle yap.
Sen nasıl yaptın bir daha göstersene.
Ne yapıyorsun oğlum?
Alttaki böyle yap.
Yüze de bir şeyler yapabilirsin.
O aslanım benim ya ne kadar güzel oldu hey.
Seksi orospu oldum ha.
<laughs> Ya bakayım.
Bilirsiniz ha. Hiç. Gece gelmeyin sakın yanıma. Geceli beş yüz dolar.
Ya dolar amına koyayım.
Sen yüz duş verecek beş dolar. Yalnız güvenliği falan hiçbir şey yok ha. Nereye sileceğiz bunları? İyi kardeşim. Ne yazdın?
Öp beni yazdım.
Ne yazdın?
<laughs> Öp beni.
Öp beni yala beni şu.
P biraz olmadı ama.
Şş, öp beni buna da yala beni yaz. <laughs> Öp beni yala beni.
Bir dakika.
Biraz bu
Hadi sen diyor. Helal sana be.
Ananı sikeyim bana bak.
Ya sana bak, ne yapıyor sanki?
Dur son son lüküşlerimizi yapalım.
Ne bu amına kodum?
Annemizi görsene. Oo.
Yeee, bak ben şeytanın kılıcını yaptım. <laughs> Tamam bitti.
Çay bitti. Bitti mi?
Tamam lan ne yapayım oğlum?
Tamam.
Gel sen bak. Yalnız çok seksi oldu. Kalk be! Senin kutusundan belli kalite. <laughs>
Bak seni bir tane patlatırım kafana doğru seninle ben amına sikerim vallahi. Lan!
Tamam mısın?
Gel.
Lan güzel oldun ha.
Beni görüyorlar bak.
Durmuyor ki amına.
Al sen çek, beni gördükçe gülesi geliyor.
Dur da yaptığı şeyi göstereyim mi? Tutuyor hemen yapmaya çalışıyor. Bekle da.
Hazır mısın?
Sen mi açıyorsun? Tamam mı? Oo çok kötü kokuyor.
Dudağa bak amına.
Daha önce yaptırmış, hazır direkt çıkartıyordu da ortaya bak.
Ama bu hiç sürülmüyor gibi.
Mete ama.
Bunu dudağa
Yapacak böyle.
Mete boya badana yapmıyor mu?
Böyle yapacak.
Bir çıkmazsa oğlum.
Oğlum beni çekme, beni çekme.
Ne lan ya ben geldik.
Ya beni sığdırabilirsin.
Benim alnım geniş. Alnım uzak.
Metan okumaya Metan okumaya nasıl yapacağım?
Paralar taş.
Ortaokulda.
Ben kapatayım.
<laughs> Ben şanslıyım.
Oğlum gözüküyor. Onu yakın çekmem. Metan nasıl kalkıyor Yasin? Yasin. Metan kalbi bak ben yuvarlak çizdim.
Sen de gibi.
Sen ne yaptın bunu? Sana yapma diyen oldu mu? Yaptı da yapma dedim mi bu kadar?
Buraya ne, ne yapalım?
İstedim yap.
İyi kötü kötü yapalım. Dur lan.
Yasin bir şey var mı?
Alt tarafa. Bırakıyoruz ateş geçer.
Mesela böyle oldu. Şu an
Oğlum ne yapıyorum?
Çok güzel mi?
Bundan fazla şey yapacağım. Harika bir çiçek galiba.
Aç, say aç.
Yasin.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
<laughs>
Bir de olsun.
Gel. Sende de var. Tamam şımarmayın. Tamam şımarmayın.
Üstüme gel, üstüme gel, üstüme gel.
Şşş. Şımarmayın tamam.
I love you.
Hadi aç şey şarkı aç.
Şarkıyı da sizden açın. Gel tamam.
Şarkı aç.
Lan just meslek bak.
Bak yan yana gidiyorsun ya kardeşim. Sandalye alsana kanka oğlum.
Ha?
Sandalye alsana arkalarını.
Sandalyeyi ver Yasin abi. Bırak oynasın oğlum sana.
Allah. Ben sana hayatımda götüre kafasını.
Yasin al bunu boynundan çek Yasin kendini. Boynuna tak.
Hayır hayır.
Tak boynuna.
Benim maskey'i ver. Seni sikerim ya.
Bir bakıyoruz akşama haberler.
Yeter yeter yeter, çok iyi.
Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
İzliyorsanız abone olun. Like atın.
Lütfen. <laughs> Lütfen rica ediyoruz lütfen.
Rica ediyoruz. Bize de destek olun.
Biz eğlendik. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Aşağıda farklı videolarımız var. Hepinizi bekliyoruz. Kapa.